Herkese selamlar. ESAesports T V'ye hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben de İrem.
Harika bir seriyle karşınızdayız. Single player oyunlara geçiyoruz. Yeni çıktı, taptaze ve sıcacık olan Hogwarts Legacy ile karşınızdayız.
Geçtik. <laughs>
Arkadaşlar, ben çok sıkı bir Harry Potter hayranıyım. Çocukluğumdan beri, iki üç yaşımdan beri bu olayın içerisindeyim ve içerisinde olmaktan da çok keyif alıyorum. Bir fantastik evrende olsaydım Harry Potter'da olurdum. Sen de seviyor musun benim kadar?
Bana hiç sormayacaksın diye düşünüyordum ama sordum.
Bahset bakalım.
Yani şöyle, çok seviyorum desem çok mu yalancı görünürüm?
Aşırı. Hiç inanmıyorum şu an.
Çok üzgünüm arkadaşlar ama gerçekten Harry Potter'ı geçen sene izledim ilk kez. Çok büyük bir... <laughs> Hayır. Çok böyle büyük bir fan kitlesi vardı. Ben de dedim ki ben bunu izlemeliyim. İzledim ve şey dedim.
Hocam yok. O, o eli bindir. Tamam, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok şimdi. Ha, evet, Harry Potter'ı ben burada kötülemelerine izin vermem arkadaşlar.
Kötülemiyorum. Sadece birazcık yani... Tamam, okey. Çok mü- mükemmel bir...
İnsanların fikirlerine saygı duyarım her zaman ama Harry Potter hakkında duymuyorum maalesef ki.
Çok sağ ol gerçekten.
Maalesef ki İrem. Sırlar Odası'ndan itibaren sinemada izlediğim bir seriydi. Çocukluğumdan, küçük yaşlarımdan beri bu olayın içindeyim. Deli Dehşet, tamam bir Yüzüklerin Efendisi kıvamında mı? Evet, o kıvamda olduğunu düşünüyorum ama fantastik evreni daha farklı. Ona ilgin var mı? Bayağı ilgili bir arkadaşım İrem ya. Bayağı sever yani böyle şeyleri.
Müthişim, evet. Evet. Çok çok bayılırım. Özellikle Yüzükler, Yüzüklerin Efendisi benim favorim yani.
Yüzük Efendisi.
Yüzük Efendisi, evet arkadaşlar, buraya yazalım.
<laughs>
<laughs>
Benim için çok değerli bir seri. Umarım İrem'i de ben bu sevdanın içine dahil edebileyim. Ee, gazıyla aldım yanıma. Dedim ki bu yola çıkıyoruz, seninle beraber yapacağız bu işi. O da dedi ki Harry Potter mı ya? Bilmiyorum ki falan.
Dürüstlüğün için teşekkür ederim.
<laughs> Ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, evet.
Biz de neyse o hocam. Oyunu daha yeni açtık. Karşımızda bir kabul mektubu var. Ha bu arada şey bilgisini de vereyim. Oyun Türkçe dil desteğine kapalı. Ama ben on numara bir Türkçe yama yaptım. Her şeyi anlayalım diye. Şimdi bir Weasley'miz var elimizde. Ama bu Weasley'ler hala duruyor. Weasley'leri hatırlıyorsun. Turuncu saçlı çocuk. Peltek olan.
Evet, evet, evet. <laughs> Okey, okey. Biliyorum onu, evet.
Biliyorsun onu. Bu oyun bin sekiz yüzlerde geçiyor. Yani bizim izlediğimiz ve bildiğimiz, okuduğumuz her şeyden iki yüz yıl öncesindeyiz.
Ha, süper o zaman, benim bir şey bilmemem bir şey değiştirmiyor ya.
Yani. Evet, ya bir Hogwarts'ı bilsen yeter. Bildiğin hiçbir profesör.
O yüzden beni seçti arkadaşlar bu arada.
Doğru tercih.
Erkek bir karakter.
Hayır kadın.
Erkek.
Ya niye erkek ya?
A few moments later.
Saç şekline karışmadım, o yüzden rengini ben seçeceğim.
Ya hayır, ben her şeyini ben seçecektim. Burada şu an hayır arkadaşlar. Ben seçmeyecek miydim?
Ne diyorsun?
Hayır, ben seçeceğim.
Ne diyorsun?
Hayır, ben seçeceğim.
Ne diyorsun?
İğrenç tabii ki.
Taş kağıt makas. Bir de biter, bir de biter.
Hayır hayır.
Bir de biter lütfen.
Hayır bak. Biz seninle konuştuk, sen...
Tamam.
Nasıl yani?
Böyle bir şey konuşmadık. Öyle bir şey. O videoda öyle bir şey yok şu an. Karakter erkek olsun ama karakterin kaşını, gözünü, saçını sen seçeceksin.
Tamam.
Ben sana bırakacağım.
Okey tamam.
Yorum yapmayacağım.
Tamam okey tamam.
Okey. Bakalım.
Aa, Ela olsun. Benim gözlerim Ela onun için.
Benim de gözlerim Ela. O yüzden kehribar seçiyorum.
Senin gözlerin Ela değil bence.
Benim gözlerim Ela.
Evet Ela.
Seninki, seninki de Ela.
Benimki de. Hı.
Seninki Kehribar herhalde, değil mi?
Ela gibi, kehribar gibi de.
Ela yok, El- Ela değil ya. Benimki Ela gibi bence.
Açık mı?
Kehribar. <laughs> Tesbih sanki.
Tamam. Hayır, tespit değil.
<laughs> Yani erkek o.
Kehribarın, kehribar bir renk.
Hayır ya çok yapay duruyor bu.
Ne yapayım?
Yapay duruyor gayet lens gibi.
Ne yapayım?
<laughs> İşte öleceğini bileceği.
Abi ben ka- kaliteli altyapı yapmıyorum arkadaşlar.
Bak hemen video burada biteceği için.
Ben kaliteli bir oyuncu olduğum için korka zor yaptım.
Evet evet şu an video burada biteceği için bence şey yapıyor böyle.
Bırak.
<laughs> Yani <laughs> Tamam ne verelim?
Bırak, bırak zor yaptım. Ben bunu şey yapmam. Karaktere isim veriyoruz.
Ahtapotum var. Okti diyorum ben ona.
Canlı mı?
Hayır ya tabii ki.
Ha, okey.
Oyuncak.
Evet. Ne yapıyor?
Okti olabilir aslında.
Okti.
Evet. Olmaz mı?
Okti.
Senin burada şey yapman gerekmiyor mu? Hani bir çıkışman gerek.
Ama hoşuma gitti. Ha, Okti.
Gerçekten mi?
Böyle şey geldi.
Ya Okti çok tatlı. Evet çok severim.
Ya o zaman tamam. Ben de kedimin adını vereyim, soy ismini.
Ne? Kedinin soy ismi? Aa, çok iyi oldu.
Okti Mango. Bak akmadı mı? Bak ilk defa uyuştuk, gel oraya.
Evet bence. Evet ilk ve son.
Evet, bir daha olmaz muhtemelen.
<laughs>
Hikayemize başlıyoruz.
Evet.
Bakalım ne olacak. Şu anda İngiltere sokağındayız.
Ah, it appears we are almost ready to depart.
Onu anladım.
It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting.
Şey mi? Mektupta adı geçen Profesör Fig mi acaba?
I presume you've been practicing the
Bilmem.
Ha, yazıyormuş zaten. Niye söylemiyorsun?
spells we worked on. I have, Professor.
Aa evet.
Okti Mango. Okti Mango
I'm quite sure
Çok iyi ya
oldu ya.
I've never seen anyone take so quickly to a
evet.
Ama bak diyor ki ikinci el bir asamız var.
second-hand wand.
Demek ki Ollivander'a gideceğiz.
You'll be a force to be reckoned with when you
Ollivander ne biliyor musun?
Hı hı.
get your own.
Asa dükkanı.
Hı hı.
Thank you, Professor Fig.
Herkesin gittiği.
I appreciate you working with me all the
Demek ki oraya uğrayacağız.
Aa biz de kendimizi alabiliyor muyuz acaba?
time.
Bu abi kim?
Oh, <laughs> Eleazar!
George Osric.
George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us.
Tanıyoruz demek ki abi.
I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my
İsimlendim diyor. İsimlenmek de şey. Bir anda fıçırt olup geldi
Hı
first
ya böyle.
hı.
try.
Hani bazı büyücüler
<laughs> Quite the
Güzelmiş bu.
yapabiliyor. Bir anda
Evet.
famous theatregoers in the West End.
ışınlanıyorsun bir yere.
<laughs> It's been much too long.
Ee, çirkin güldü ya.
When I received your owl, I must say I...
Uh,
Best not speak here, Eleazar.
Şey konuşacağız ama gizli bir yerde konuşmamız lazım.
Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to.
Evet, şimdi okulun içine gittiğimiz yere geldik galiba.
Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you.
Nasıl olsun.
Bunu da konuşabildik.
Ages since I've been to the castle.
Değil mi? İlk kelimemizi ettik.
Would be good to see the old pile of
Bizim baykuşumuz mu?
Ya bu baykuş ne işe yarıyor bu arada?
rocks.
Mektup götürüp getiriyor.
Bu kadar.
WhatsApp gibi düşün.
Çok iyiymiş gerçekten.
Yapacak bir şey yok.
Aa,
Büyü, büyü oyunu falan mı acaba?
ama ne bileyim yani. <laughs> Uçabilirdi at. Arkadaşlar uçan atlar var yani. Niye böyle beni ezikledin?
Biri bizi izliyor. Ama uçan at olsa görürsün. Onun ne olduğunu sana söylemeyeceğim. Git öğren, bir sonraki bölümde kendin söyle.
Öldün mü şimdi?
Hayır, film başlıyor gibi şu anda. En başındayız. Daha hiçbir şey yapmadık, yürüyemedim bile.
<laughs> Yani öldün zannettim. Hani böyle bir korktun ya başlarken.
Hayır, korkmadım. Duygularım canlandı.
Evet. Burada geriye dönelim bence.
Evet.
Sesi çok güzel, evet.
Hı.
Değil mi?
Ekranda bir şey mi var?
Geldi bizim uçan at. <laughs>
At nerede tam olarak? Şu an? Şu baykuş bence bizim.
Glad I caught you
Hadi ya.
Bence bizim.
Scotland.
Just barely.
<laughs> And who is your traveling companion?
Kimmişiz bakalım?
A new student.
New?
Yes, sir. I'm starting school as a fifth year.
How extraordinary.
It is indeed.
Garip bir şey.
None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late.
Evet, normalde birinci sınıfta kabul ediliyorlar. Birinci sınıfa orada
Nor have I.
Biz neyiz?
başlıyorlar.
Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for four years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins.
Biz beşinci sınıfta başlamışız ya. Evet, şimdi ben şey merak ediyorum. Acaba bir büyü falan biliyor muyuz biz? Dört yıldır hiçbir okulda eğitim falan almadık.
Well, you couldn't have asked for a better mentor.
Ya düşünsene dört yıl ne diyeyim, üniversitede bir şeyler yapıyorsun, tıp okuyorsun.
Professor Fig is not only an
Hı hı.
Ben dört yıldır tıpın içindeyim abi.
exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard.
Okuyorum, derslerini alıyorum falan filan. Sense beşinci sınıfta tak döneme başlıyorsun.
Mister Osric is prone to flattery.
Sen bana bir olabilir misin?
I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the
Yani ben okusam da bir olamam bence. Çünkü hiç güzel bir
Bak
ministry.
eğitim olmadığı için.
ben olurum işte. Ben de hiçbir zaman biri olamayacak.
Have you seen
Kabul ettim onu. Fark ettim.
<laughs> Ya buradan bunu nasıl anlayabildin?
Ranrok yazıyor.
I have.
Bak bir goblin galiba.
Hı hı.
Ne bu?
Opinions differ as to how great a threat Ranrok really is.
Although I've yet to convince my
Bir şey gördüm.
Zaten geleceksin, kabul ettireceksin, geri hemen konuyu değiştireceksin.
colleagues in the ministry, I believe he is a significant threat.
Yoksa yapamazsın. Haberiniz olsun.
And
Efendim
Duymadım ben.
it was
bir şey mi dedin?
Ben seni duymadım.
your wife, Eleazar, who alerted me to
Ha, okey. Ben şey yaptım. Oyunla alakalı bir şey söyledim.
Lütfen sessiz konuşma.
his activities months ago.
Benim arkamdan falan. Bir de yanımda arkamda nasıl konuşabiliyorsun
Miriam?
<laughs>
ya?
She wrote to me about Ranrok before she died,
Ranrok az önceki gazetedeki. Okudun mu?
Hı hı.
wondering what the ministry knew
Takip ettin mi hiç?
Edemedim. Seni dinlemeye çalıştım ama olmadı.
about his activities. Before I could respond, I
Niye bağırıyorsun ki? Oyun oynuyoruz.
Sesim güzel çıksın diye tabii ki.
received this.
Tamam. Bak bir şey verdi.
It was the last thing she sent me, Eleazar.
Şey değil mi? Mektup kutusu gibi bence.
It came to me via her owl, but with no correspondence.
Evet.
I can only assume.
That she had to get rid of it quickly, to keep it safe.
Presumably from Ranrok.
Tamam, Ranrok galiba bir düşman.
I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed.
It looks like goblin metal. That symbol.
Adamın ilgilendiği kısım.
I don't see a glow.
Ha. Bir şey, bir şey mi görüyoruz?
Nor do I.
Aa bak biz daha farklı görüyoruz.
Aa, esas kişiyiz Eren.
Açalım.
Vay.
Beard?
Anahtar o.
How did you...
Wait! We do not know.
Aa!
Adam adamı yedi.
Gerçekten mi orayı görmedim?
Adamı arabanın içindeydi. Presledi adamı. Bak bunlar.
Ben sana uçan atlarımız var demiştim.
At mı sence? Ya bir dur kaçalım şuradan. Kontrol edebiliyor muyuz? Atla atla.
Arkadaşlar. <laughs> Öldün mü yani şu an?
Hayır hayır şu an ben bir şey bak hiç hiçbir şey yapmadım bak.
<laughs> Öldün bence şu an. <laughs> Ay.
Şu an sinematik izliyoruz.
Ya bu videonun bu kadar kısa süreceğini biliyordum.
Hayır.
Bunun için kabul ettim zaten. <laughs>
Anahtarı falan. Ay, e- geliyor ejderha geliyor arkamızdan. Bak akıyor yaptı gördün mü? Dedim ya yanına çağırıyor diye. Sen fark etmedin.
Hmm.
Hiç görmedin değil mi ne olduğunu?
Yani sesi duydum ama. Aa, sincap.
Ay çok tatlıymış. Az önce ejderha bizi kovalamadı zaten. Yanımızdaki adam ölmedi tamam mı? Çok tatlı.
Ya bak ağlıyoruz biz.
Take this. It's Wiggenweld potion.
Galiba bir H P potu var.
That stuff will right you in a second.
Bu can tazeleyen iksir gibi bir şey düşünebilirsin.
Hı hı.
İçmek için. İçelim.
Niye bu kadar düşündün?
Evet ya. Ama bak canımızı tamamen doldurdu. Gördün mü?
Evet.
What happened? Poor George. I can't believe it.
Küfür etti zannet.
George abi, George abi öldü bak.
What the hell got into that damn thing?
Çok konuşuyordu zaten bence ya.
Attacking a carriage mid-air?
Ya tamam bir insan çok konuş sen çok konuşuyorsun diye tamam ya da ben çok ejderha tarafından yenilmemiz mi gerekiyor?
A typical dragon would never.
Yani sen yenilebilirsin bence.
Sir.
Feat anlamında mı? Yenilme.
I'm not sure.
Aynen. Bak etrafa bak diyor.
But that key you discovered was clearly a port key.
Etrafa bakalım. Zaten ölecektik senin yüzünden.
An item enchanted to break
Hiçbir şey yapmadık.
Aynen.
whoever touches it to a specific place.
Sadece sinematik izledik. Var ya bu seri bittiğinde bana saygı duyacaksın. Ya. Diyeceksin ki ben böyle muazzam bir oyuncu görmedim.
I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a
Ben de öyle düşünüyorum.
Bence.
bit.
I would.
Bakacaksın diyeceksin ki muazzam oynuyorsun ya.
But stay close.
Keşke senin gibi olsam.
We've no idea who created this port key.
Keşke adım Burak olsaydı diyeceksin. O kadar diyorum.
<laughs> Ne?
<laughs>
<laughs> Vay.
Dur dur hareket etmeye başladık.
Tamam.
Tamam mı? Ona bir bakalım. Etraftaki bence bir şey yapalım. Oyunun bir grafiklerini falan inceleyelim.
Evet.
Gerçekçiliğine falan.
Yağmur mu yağıyor yavaştan?
Bence bir mağaradayız biz. Değil mi? Ama şurası mağara.
Yukarıda ne var? Tam yuk. Aa bak.
Tam yukarı bakamıyorum. Bu kadar bakabiliyorum.
Bakamıyorsun.
Bakıyoruz şu an. Beğendin mi grafikleri, gerçekçilik falan? Benim hoşuma gitti.
Güzel duruyor. Değil mi? Film gibi ya. Ben bayağı film izliyor gibiyim şu an.
Evet. Güzel manzara.
How far did that portkey take us?
Ve kuş orada kalmış gibi değil mi? Gidemiyor bak.
Farther from London than the carriage travelled.
Onu unutmuşlar orada.
<laughs> Harbiden
We're somewhere in the
Yazık ya.
gidemiyor kuş.
Scottish Highlands.
Sir, those ruins. Do you think...
The portkey was meant to lead us there? I do.
Burada şey var.
This has not been the day either of us expected.
Ee, Harry Potter'ın içinde bir tane büyü var mesela, tamam
Hı
Miriam sent
mı?
hı.
that portkey to George for a reason.
Örnek veriyorum. Bu karta ben o büyüyü yapıyorum. Sen o büyüye
Hı hı.
And I believe that she, and now George, died
dokunduğun anda ofise ışınlanıyorsun. Böyle büyüleyebiliyorsun. Galiba biz anahtara
Nereye
in
dokununca
ışınlanıyorum?
pursuit of
ofise.
Hmm.
whatever it was meant to lead to.
Ben ofise bağladığımı düşünüyorum.
Ha, beni ofise yollamak istiyorsun
Evet,
If you're sure you're
yani.
mesela oraya koyup dokunduğun anda tek ofise gidiyorsun.
all right and wouldn't mind indulging me, to have a look around.
Yok hayır, anlamadın ama demek istediğimi. <laughs> Ya bir de anlamamazlıktan geliyor.
Absolutely. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be.
Anahtarı vermiyor bize sanırım.
Yürüyeceğiz. Ya bence bak. Bu kişi profesör. Aynı okuldayız. Tamam mı? Ben bu adama güvenelim diyorum.
Hmm.
Ne diyorsun?
Where do you suppose your wife got
Yani bence kavga edemiyor muyuz? Bunu anahtarı bize versin biz gidelim. Profesörle devam etmek zorunda mıyız?
Ama bak şu an tıklamak için okey.
Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient
Ya bence bir kavga çözüm değil ya. Bir insanlara bir beraber bir yerlere
Bir
magic.
gidelim.
şans verin. Benim sana verdiğim şans gibi mesela şu an. Evet, bir şans verebiliriz.
Teşekkür ederim ya. Bir dakika oyunu ben durdurayım.
<laughs> Hayır, niye durdun?
Ya gel, çok teşekkür ederim ya. Bana böyle bir şans tanıdığın için.
Ama ya ne demek ya?
Gerçekten ya çok minnettarım sana ya.
Hiç problem değil. Ben böyle yüce gönüllü bir insanım arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar.
Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time.
<laughs>
Tamam, aynı tuşla atlıyoruz ve tırmanabiliyoruz.
Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic.
Hogwarts da onunla inşa edilmiş.
I don't know where she came into possession of the portkey,
Atlayabiliyor muyuz aşağı?
Niye atlıyorsun?
but I am certain it was to do with that search.
Denedim. Ben de çok fazla vakit geçirdim ya.
Ah, there's the path down below. This way.
Tabii ki.
<laughs>
Galiba buradan tekrar tırmanacağız.
But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic?
Bu abinin karısı ölmüş. Tamam, onu anladık
Hmm.
Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world.
biz. Bu anahtarla alakalı olan bir şeyin içinde. Alt yazıları takip ediyor musun?
Spoke of the good it could do.
Ediyorum evet.
But magic is no different than any power.
Burada bir şey var.
What really matters is the one who wields it.
Bu ne? Geçebiliyor muyuz?
Boyut falan.
Geçemiyoruz. Bence şey gibi.
Is that ice?
Buz. Evet.
It's not cold enough here.
Ben de aynı düşünüyorum.
It appears to be a sort of enchantment.
<laughs> Niye böyle bağımsız yürüyorsun profesörden?
Someone wanted to block
<laughs> Ama mesela abi çok
<laughs> Böyle ya git ya der gibi.
you were practicing.
konuşmuyor mu ama ya?
Evet.
Focus on the center.
Bak ya.
Okey.
<laughs> Aa, yeni büyü kilidi açıldı.
Merkeze odaklan. Temel oyunculuk gerçekleşmek için R Q mi?
Yapıyorsun bu işi.
Bak Palbox yazdı bak.
Ya bakmadan yapıyor bir de.
Excellent!
Etkin bir hedef seçmek için kameranızı kullanın. Okey, tamam. Bunu benim bilmeme gerek var. Sen bilmene gerek yok.
Aa, düştük.
Bence kaydı orası yokuş olduğu için.
That was a bit rougher than I expected.
Bence o bizi takip ediyor. Bak. İyi, tamam.
Your wand Work's improving with every cast.
Tamam, bunu hedefleme alabiliyormuşuz. Okey. Oradaki yere hala varamadık mı? O kadar şey yaşadık.
Yani takip ettiğimiz kişiden dolayı bence.
Ah, up there.
Beraber çıkabiliyor muyuz? Okey, çıkabiliyor. Bence sen benim peşimde koş ya.
Bence de.
Yapacağız. Bence yanlış.
<laughs> Ya.
Aa, ama dur. Bak sandık var.
Aa.
yetmiş sekiz para kazandım ben. O yüzden yanlış yola girmedim yoksa.
We're close now. It's just ahead.
Ki burada köprü ne olması lazım. Köprü yıkık.
Görünmez köprü falan mı acaba? Bir adım at istersen.
Şey, reperyo falan yapsa burada.
Steady yourself.
Sen bir dene ya. Bence gider.
Ben büyü yapamıyorum ki.
Reparo!
Ben demedim sana.
Müthiş bilgi, evet. Tebrik ederim seni bu konuda gerçekten, evet. Ya tut ya, tutmamak için elinden geleni yapıyor yani.
Bu nasıl? <laughs>
Bu kadar nefret ettiğini belli etme.
Çok seviyorum arkadaşlar.
<laughs>
Bakalım bakalım bakalım. Çok koştuk ama bir yerlere ya.
Almost there.
Evet, ben çok susadım. Gerçekte de susadım. Bence bunu izledim.
Evet yani bir şurada bir su.
Değil mi? Bence de.
Bir sonraki bölümde buraya bir su falan koyalım mı ya?
Bence de.
<laughs> İnsan dili damı.
Ben izledikçe yoruluyorum şu an.
Evet yani. Bir de ben oynuyorum aynı zamanda.
Evet.
Why would someone have built this here?
Sandalyenin arkasını falan şey yapayım ben.
I suspect they valued their privacy.
Ya.
Oo rejim.
<laughs> Ya müthişsin Batu.
Rejim. Arkadaşlar harika bir hamle geldi.
Seem out of place.
Evet.
Öpüyorum işi.
Hadi yine iyisin. Benim sayemde su içiyorsun.
Gerçekten var ya, teşekkür ederim ya.
Ne demek?
Evet, tekrardan oyundayız. Bir anlık dikkatimiz dağıldı. Mini harita. Bak solda bir mini haritamız var.
Evet, gördüm.
Sarı şeyler de bizim hedefimiz. Okey.
Kalıntıları keşfedin.
Keşfedelim.
Hiçbir yerde kapı yok ya. Biz her yerden kapı mı bulacağız yani?
Professor, it's a mural of some kind.
Çok güzel değil mi duvar resmi?
Perhaps our host was a noted seer.
Detayları.
Interesting.
Ha, biz ama buraya gitmeyeceğiz. Bak bizi sarı arkada bir yer işaretliyor.
Yine geri döneceksin yani.
Yok hayır ama sarı başka bir yere işaretliyor.
Ama neden orada bekliyor?
Professor, this statue.
Belki oradan kısa yol falan vardır.
This may have been his home.
Koca duvar var bence. Bak etrafını dolanmak için yer yapmış işte insanlar.
Bir de bu büyülü bir oyun değil mi? Yani duvarlar arası bir geçiş yok mu?
Ama bak vardır, kesin vardır ama şu an oyuna daha yeni başladığımız için bilmiyoruzdur.
That enchanted crystallized stone again.
Hmm.
Evet, az önce şey kırdığımız şey.
But what could it be blocking?
Aa evet.
What's this?
Olmuyor böyle. Oluyor mu?
Professor Fig!
Ben de bil... Aa.
Büyülü kapı dedin.
Ayna çıktı. Şimdi kadın olsaydı kendine falan bakardı.
Arkamı döndüm ben direkt. Yanındaki dostuma bakıyorum.
How odd.
Kendime bakmıyorum.
Why would someone have conjured that enchanted stone here?
Büyülü taş.
And how is there a room behind it?
What room?
Girebiliyoruz mu içine?
I don't see anything.
Karnımdan sesler geliyor su içtiğim için.
There's that glow again, like the glow on the portkey container.
Araştıralım.
Buradan korkunç bir şey çıkmayacak değil mi?
In Merlin's name?
Ne oldu? Duvar.
Godric's heart.
Hadi.
Where are we?
Ben dedim sana bak.
İçeri girdik.
I don't believe it.
Geçiş yaptık işte.
Hiç mi şaşırmadın?
Hayır canım, ben tahmin ettim zaten yani. <laughs> Şaşırdın mı sen?
Bir ince şaşırdım. Baksana şu ortama, avizelere falan.
Ya bir de çok çok seviyorum, çok biliyorum diyor. Aa bak uyuyor.
Hello?
Aha biri yatıyor. Goblin.
Ne kadar kibarız.
Değil mi ya? Ha bunlar Gringotts cinleri. Cinleri. Gringotts'ta mıyız biz? Gringotts şey banka.
It can't be. Uh, just a moment. <laughs> Oh. <clears throat> uh, where are we here? <laughs>
Şimdi bu bizi bir yere götürecek. Şimdi bölüm dakikasını tutmak için bir sonraki şuraya bir şey koyalım bence. Kaç dakika olduğunu anlayamıyoruz çünkü.
Bence de. Şuraya falan.
Tam, tam ortaya. Kamerayı falan kapatalım.
Şurada. Ben benim görmem yok.
Bayağı şey misin? Hani böyle dıştan görsel ve düzen zekan çok iyi gözüküyor. Tam ortaya bir şeyler falan koyalım, biz gözükmeyelim.
After you.
Buraya demedim. Sen buraya dedim. Ben şuraya dedim. Yani bilgisayarın arkasında şurada ufak görünebilir diye.
Uh, keep your hands inside the castle if you don't wish to lose them.
Ya <laughs> Allah Allah. Bir anahtarı bile alamadın ya.
Ben anahtarı verdim. Şimdi bak Gringotts'a gidiyoruz.
They are most uncommon.
Tamam mı? Harika şekilde bence.
Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service.
Ne yaptık şimdiye kadar? Bak bir anahtar bulduk. Sonra kaçtık,
You want to take
Sonra anahtarı alamadın.
atları zıpladık.
a what?
Anahtar bizde şu an. Şey verdik, cine verdik.
Ha bizde. Ha tamam.
That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure.
Aa suyun içinden geçtik ya, büyü, büyülerin hepsini kaldırıyormuş.
Experienced the thief's downfall before, have you?
Heard of it?
Başım döndü.
These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going?
<laughs> Sürekli dönüyor ya.
Vault number twelve was commissioned shortly after Gringotts was founded over four centuries ago.
Ama bak on iki numaralı kasaya gideceğiz değil mi?
It resides in the deepest part of the bank.
Diyor ki bak en derin kısımda bulunuyor.
Ne var ki onun içinde acaba?
Settle in.
İşte bakmaya gidiyoruz ya.
We've quite a distance to go.
Ama sence ne var? Onu konuşalım biraz.
Ya şimdi bak böyle saçma sapan büyülü müyülü bir şey geldiyse içeride
Olay mı çıkarırsın?
yüzde yüz olay çıkacak.
<laughs> Bu ne ya?
Yani yüzde yüz olay çıkacak acaba. Yani çünkü kasa da bizim değil.
Hmm.
on iki numara bir de Gringotts'un on ikinci kasası.
Vault number?
on iki.
Vault twelve. Momentous day. <laughs>
Hmm.
On your way.
Ne kadar korkunçlar.
Çok şey değil mi? Pislik akıyor suratından.
Evet.
Arkadaki tatlı.
Evet.
Süren ama bu değil. Anlaştığımız ikinci konu oldu.
Bir korktun gibi burada. Saçları ne kadar güzel duruyor değil mi?
Professor, hmm? The armband that guard was wearing was glowing.
Arkadakinin mi?
Her bizim yaptığımız karakter.
Teşekkür ederim.
Like the glow you saw on the portkey container?
No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar.
Yeah, what was that?
Yakaladın mı?
We were just wondering about that goblin.
Hayır.
Ejderha saldırdı ya bize.
He watches
Hı hı.
Onun boynundaki şeyin e, parıltısı var.
over the oldest section of the bank.
Biz görebiliyoruz, az önce şeyin üzerinde gördük anahtarın kutusunda.
Hı hı. Hı hı. Evet evet.
Aynısı az önceki o e, bize soran kolunda da varmış.
V- Şey vagon gibi bir şey. Hmm. Aa,
Demek ki bir, bir şey olacak bak. Hepsinde bir sıkıntı çıktı. Bunda da bir sıkıntı çıkacak.
Here we are.
Geldik kasaya.
sene.
When was the last time this
İzin vermiyor. <laughs> Aa, ne kadar sabırsız.
<laughs> Niye dikildin orada baksana.
My desk for
Gitmiyorum. Gel etrafa bakalım.
<laughs>
Bakalım.
in that day.
Bugüne kadar kimse on iki numaralı kasayı ziyaret etmemiş. İlk olacağız. Şuna falan. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi Gringotts'a geldik. Tamam mı?
Hı hı.
Ee, anahtarla bir şeyler araştıracağız. Bence içeride bir şeyler olacak.
Hı hı.
Ben dümdüz bu san şeyin, kasanın şey olduğunu düşünmüyorum. İşte bayağı böyle bir sürü para, bir sürü altın olan bir yer olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Kesin içeride bir, bir sürü saçma sapan şey var. Arkadaşlar bir sürü şey yaşadık. George diye birini tanıdık. İyi, iyi bir insandı. Çok konuşurdu.
Evet. Rahmetli.
Rahmetli. Ejderha tarafından yendi. Ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Ruhu şad olsun.
Evet.
Ruhu şad olsun.
Şimdi burada bitiriyoruz. Çünkü onu da ben açıklamak istiyorum burada.
Lütfen. Lütfen. Ben burada keyifli suyumu içeceğim.
Çünkü
İlk defa bir şey açıklıyorsun. Hadi bakalım.
Çünkü Burak korktu ve şey dedi bana kamera arkasında arkadaşlar. Bence burada bitirelim. Benim burada ölme ihtimalim çok yüksek. Şimdi rezil olmayalım dedi. Hani buna bir bakalım da sonra dedi devam ederiz. Ben dedim ya canım seni mi kıracağım yani dedim. Bir de ilk falan hani hiç problem değil dedim.
Tek bir şey istiyorum sizden. Lütfen videonun yorum kısmında bu olay gerçek mi yoksa değil mi?
Ya gerçek tabii ki.
Lütfen buna bir şey yazın. Tam başka hiçbir şey demeyeceğim. Oyunu en zor modda oynadığımızı tekrardan belirteyim. En zor moddayız arkadaşlar.
Tabii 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 tabii.
Yani daha zoru yok şu anda. En üst seviyedeyiz.
Aynen.
Bir ihtimal ölürsek diye bence ee, kasanın içine girmeden Gringotts'un içinde ilk bölümümüzü bitirelim.
Hı hı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Evet.
Videoya bir like bırakmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.